Az önce lansmanda iPhone 17 serisi tanıtıldı. iPhone 17'nin en belirgin özelliklerinden biri standart seri normal düz 17'de bile şu anda 120 Hz ekran tazeleme geldi. 3000 nitlik parlaklığıyla gelen 6.3 inç boyutundaki ekran ProMotion teknolojisini kullanabiliyor. Ve tabii ki yine Ceramic Shield 2'yi kullanıyor. 3 kat daha dayanıklı bir ekran sunuyor. Kamera tarafında ise kamerada yine iyileştirmeler var. Arka tarafta 48 megapiksele çıkarılmış kameraları kullanıyor. Devamında eylem düğmesi, yine bildiğimiz gibi birçok ürünü oraya etkileyebiliyorsunuz. Dynamic Island her zamandan daha küçük bir yapıya gelmiş. Diğerlerine göre biraz daha ufak hale gelmiş. Ön tarafta ön kamera 18 megapiksel iPhone 17'de, öbürlerinde 24'e çıkmış durumda. Arka tarafta 2K telefoto özellikli 48 megapiksellik bir kamera bulunuyor. Devamında 4K daha iyi çözünürlüklü 48 megapiksel Fusion ultra geniş kamerası bulunuyor. Devamında kameramız bu şekilde. iPhone 17 sizce beğendiniz mi? Şu anlık satış fiyatı Apple'ın kendi Türkiye sitesinde 77.999 lira. Siz olsanız bu telefonu bu fiyata alır mısınız? Daha yeni güncel videolar için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.